Bak tuş tuş indir. Ok aşağı olan var ya.
Dün canım felaket şekerpare çekmişti.
Bas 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 komple basılı tut sen.
Dün aldım akşam ben kendime.
Beni görmeyene kadar basılı tut. Şimdi bu panjurlar giriş katta çok güzel siliniyor.
Dün akşam aldım. 2 tane yedim herhalde.
Ama gel gelelim benim gibi 6.
Şimdi sabah
katta oturan 2 ya da 3'te de olur fark etmez. O kadar zor bir şey ki bazen artık aradan böyle elimi kolumu sokuyorum.
kahvaltısında diyorum çok iyi abi.
Ama çok yakında kafaya koydum. Parası neyse vereceğim. Bir tane vinç kiralayacağım. Ölmüş dedemin hayrına bütün apartmanın panjurlarını sileceğim.
Çok güzel.
Bir de bizimkiler koyu antrasit gri. Dışarıdan nasıl duruyor sen düşün. Aslında bunları temizleyen şirketler varmış galiba.
Var evet.
Evet ama onlara para vereceğime kendim silerim. Her daim kendi işimi kendim hallederim.
<clears throat> Labne yedim, çikolata yedim, domates yedim, biber yedim, şekerpare.
Hanımefendi nasılsınız?
İyiyim Kadir Bey, siz nasılsınız?
Seninle temizlik yapmakta. Ah, kolay gelsin.
Ama şekerparenin çok gereksiz pahalı olduğunu düşünüyorum. Yani kilosunun 250 lira olmasına gerek var mı gerçekten?
Gene de çok kirlenmemiş. Bir şey değil mi? Bak giriş katı olmasına rağmen.
Bence yok.
Getir biraz da ben sıkayım. Buyurun. Pek fazla tarzım değil ama parlasın diye şöyle buyurun.
Kendim yapıyorum.
Böyle cam, o cam fıskısını kirli cama sıkıyorlar, cinlerimi
Kendim evde yapıyorum.
Cam suyuna yağ damlatanlar da var Kadir.
Ama şu an canım dışarıdakini çekti.
Yağmur tutmasın diye.
Yani o
O yağmur tutmuyor gerçekten.
Sulu sulu yağ bir şey damlatıyor.
<laughs> böyle nar gibi.
Ama çok az koyuluyor.
Ama yapmaz mı o?
Ve tutmuyor yağmur. Direkt akıyor.
Denemedim. Ben camları şeylerle, numaralarla işim yok.
Uğraşmak istemedim çünkü şekerpare yaparken yiyesim kaçıyor.
Ayrıca zaten camlar yağmur tutmasın diye özel fıskıslar satılıyor. Sıvı yağ cam tutmuyormuş.
O yüzden
Denesek mi?
Şimdi denetir mi bana burada onu?
Deneyelim.
Suyun içine koyalım mı bir su?
ben geliyorum mutfağa götürüp şunları.
Tekrar geliriz. Tamam.
Ben çocuğu yağ almaya gönderdim. Bir de yemeğini yapalım.
Hadi geleyim de.
Spot cümleyi alalım.
Kadir'e değil malzeme olarak bir mascarpone falan. Oluyor mu onda dış ses? Hayır, labne koy. Labneyle mi oluyor?
Labne
Allah.
Beğeneceksiniz Kadir Bey.
giriyor ve artık lezzetli yemekler yapma vakti geliyor sayın seyirciler.
Bir şey söyleyeyim mi? Şunu çok iyi anladım.
Kadir Bey'le çok güzel bir mutfak geçecek ve ben aşırı derecede zor düşünüyorum.
Bu benimle alakalı bir şey de olabilir bu arada.
Muhteşem menümüzde birazdan karşınızda olacak. Genç, dinamik, enerjik Büşra Hanım sizlere harika lezzetler yapacak ve her zaman güzel sohbet edeceğiz.
Ben gerçekten Curlit dışındaki hiçbir rimelden verim almıyorum.
Bekleyin bizi.
Yok yani gerçekten almıyorum ya. Hani benim kirpiklerim gerçekten bir
Yeşildeki kahve tarifleri de verelim.
Dondurmanın üzerine kahve.
Curlit bağımlısı mı yoksa bilmiyorum ama almıyorum ve beğenmiyorum.
Çılgın kahve tariflerimiz birazdan.
Türk usulü affogato.
Teleskopik denedim. Teleskopik lift denedim.
Affogato mu?
Affogato.
Türk usulü affogato efendim.
Maybelline denedim. Ben daha ne yapayım yani? Bir tek Flormar'ın böyle suya dayanıklı olan maskarası çok güzel. Onu aldım. Geliyor. Umarım hala güzel olur kirpiklerim. Şu an Curlit var bakın. Geçen Curlit yoktu ve ne kadar kötü olduğunu fark edebilirsiniz kirpiklerim geçen videoda. Hadi gidiyoruz. Şimdi şöyle çıktım. Ananın... Abi bak daha çıkalı 5 dakika olmadı sakın. Bugün başımda bir şeylik mi var ya? Of. Neyse. Şey diyecektim ya, neydi? Bak hala gözüküyor.
Şuradan iğnelesem keşke. İğnem yok. Yapmadım. Üzülerek bir şeye bastım. Üzülmüş. Şunu üzülerek söylemek istiyorum ki artık vlogları haftada bir atmayı düşünüyorum. Çünkü sizi böyle çok alıştırdım gibi. <laughs> Ve ben attıkça siz istiyorsunuz. <laughs> Ben size yetişemiyorum ben. Her gün böyle günümü vloglamaktan kendimi sürekli video içindeymiş gibi hissediyorum. <laughs> Mal mal konuşuyorum. Ama telefon yok. O yüzden bir tık azaltacağım. Bir tık dedim, haftada bir atacağım yani. Düzenli hale gelecek. Ki siz de birazcık heyecanlanın. Öyle her istediğiniz olamaz her zaman. Öyle. Şu an okul çıkışı olduğu için burası çok kalabalık. Görüşürüz o yüzden. Mesela beni aramış, diyor ki hızlı gel. Vapurdayım yani, nasıl bir hızlı gelebilirim? Ayrıca saatinde çıktım fakat trafik olduğu için aslında trafiği hesaba kattım fakat trafik fazla vardı. Okul saati olduğu için. Öyle az kaldı zaten. Geldim sayılır yani. Şeyin oradayım. Bana duyar kasıyor. Buradan Beyza'ya linçlemenizi istiyorum yorumlarda. Ben vapuru ben mi sürüyorum? Ben gaza mı? Yesi kim? Neyse öyle. Şalım hakkında şu an bir tık bozuk şalım. Yani böyle bir salak gibi duruyor. İstediğim görüntüyü alamıyorum şu an. Hem de hiç alamıyorum. Neyse. Yapacak bir şey yok. Hapşırdım. Ben buluştuk.
Yarın
Ben buluştuk. <laughs>
Ben buluştum. Bugün ben buluştum.
Ay gözlerim şey oldu. Şimdi biz Moda'ya gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi biz Kadıköy'e geldik. Ay ne kadar rahatmış lan.
Ay çok kötü, çok kötü. Çok rezil, beni göster. Gerizekalı.
Şimdi bir tane pizzacı aramaya çalışıyoruz. Umarım <laughs> buluşalım pizzacıyı. Şöyle hafif siz yukarı. Hı. Şöyle daha iyi.
Ay rezil olduk.
Pizza abi. <laughs> Evet arkadaşlar, Beyza'nın WhatsApp hattına bağlanmak istiyorum.
Aha yanağım kızı çok kızarık lan.
Dedim ben sana.
Yanağın kızarık demedin.
Düzeltmek istedim ve düzelttirmedi bana.
Dedi. Ben ikisi de mi çok?
Hayır, o şu, o çok.
Bu kim Bakayım.
Bu da Azra.
Öyle yorulanlar.
Azra gerçekten bugün yani tam bir Kadıköy olmuş. Yani o kadar alakasız ki şu an bizimle.
Ne alaka?
Ne?
Ama çok... Bak siz çok soft giyiniyorsunuz, anladın mı?
Arkadaşlar biz zorbayız, evet.
Tamam bak. Üçümüzün de <laughs> bak bir şey söyleyeceğim.
Bir şey söyleyeceğim. Bir yaklaştım, bir kameraya yaklaştım. Birisi şey sormuş. Hani ruju nasıl sürüyorsun? Bak şöyle yapıyorum.
Bir sürü şey yorumu gördüm. Azra çok korkunç.
Elinle de çevirebiliyorsun bunu.
Evet bu arada. <laughs> Arkadaşlar Azra korkunçmuş.
Azra korkunç falan değil mi arkadaşlar? Azra götümün kenarı.
<laughs>
Nasıl korkunç arkadaşlar? Sıçratmıyorsunuz.
Azra'dan mesela ben bugün Azra'dan korkuyorum. Gerçekten şu an gericisin biraz yani. <laughs>
Vampir oldum.
Öyle korkmak değil de çok gotik yani. Biz de gotik insanlar olmadığımız için size öyle geliyor olabilir.
Şeysiniz bebe.
Biz çok bebe değiliz abi.
Baba.
Bunun bebelikle ne ilgisi var ya?
Bebesin baba. Anan bebe. Allah.
Pizzacı bulalım abi.
Çıkarsan da
Pizzacık.
Bistro.
<clears throat> Öyle. Bu şey de çok rahat bu arada. İyi ki almışım yani. Telefon değil bu şeyi tutuyorum ve siz etrafı da görebiliyorsunuz ama öbür türlü göremiyorsunuz. Şurada bir tane pizzacı var.
Harbiden.
Pizza Il Forno diye. Acaba tek satıyorlar mı? Soralım mı?
Nasıl böyle?
Aslında o tek satılan orası ama şeydi değil mi?
Orası Kadıköy'de kaldı.
Buraya geçtik canım.
Kumpir de yiyebiliriz.
Hayır ya ne kumpiri?
Kumpir ben ne alaka ya?
Bu arada kameram aşırı iyi çekiyor.
Maşallah da ya lütfen.
Maşallah da ben çok... Dün kendimi videoda fark ettim. Aşırı derecede küçüğüm. Beşiktaş'ta ilk gelirken çekmişti ya, insanlar kocaman.
<laughs>
Ben böyle küçücük kalmışım.
Yok bu arada yüksek ihtimalle.
Ay.
Bence de yok. Şu Kadıköy tabelası var ya, dönünce Kadıköy'e mi çıkıyor?
Ben bilmem.
Al. <laughs> Azra gelsene. Azra bizi rezil etme gel kızım.
Sen mi Azra mı rezil ediyor, sen mi rezil ediyorsun? Tüm Kadıköy bizi izliyor.
Ya ne alaka ya? Elimde tut, siz tutmuyorsunuz, ben tutuyorum kamerayı. Ne güzel işte. Ne oldu?
Çekti yok bir de çok pahalı.
Tekli yok mu?
Yani değil.
Arkadaşlar kuzenlerimin zorba olduğunu kabul ediyorum. Evet öyleler.
Nasıl oldu?
Bir de bugün başka bir yere daha geçeceğiz. Benim bugünkü hatam şarj aletimi yanıma almamak. Umarım o gideceğimiz karaoke'de adamın iPhone şarj aleti vardır da ben orada şarj edebilirim. Edebilirim.
Arkadaşlar çantama bakın.
Mini Cooper.
Rezil yani. <laughs> Bir de buna bakın. Sabahtan beri istiyorlar, diyorlar ki Beyza bize ver, Beyza bize ver. Ama ne? 60 lira verdim buna.
Ne?
Pizza lokal.
Abicim pahalı oldukları çok belli.
Harbiden.
Pardon. Pardon. Kadıköy'ün meydanına nasıl çıkabiliriz buradan kolayca?
Meydana 6 yola mı gidiyorsun? Rıhtıma mı istiyorsun?
Yok Rıhtım değil de bu Fenerbahçe tarafı.
İn burada sahile.
Hı hı.
Sahilden devam et, tam stadın önüne gidiyorsun.
Hı, tamam.
Fenerbahçe stadı da önüne gidiyor.
Fenerbahçe stadı değil.
Evet.
Fenerbahçe tarafı.
Oradan dön, karşı taraf Fenerbahçe'de.
Peki buradan gidersek ne olur? Şurada Kadıköy tabelası var ya.
Buradan çok aralara girmen lazım şimdi. Buradan düz gideriz.
Ha. Şimdi pizza yiyeceğiz. Sonra karaoke'ye gideceğiz. Karaoke'ye gittikten sonra da Beyza'nın arkadaşları gelebilmiş. Onlarla buluşacağız. Hayır, pizza yiyeceğiz. Aynen. Öyle bir şey. Ver.
Nasıl anlatamadın anlamadım.
Yok, tutmak istiyorum. Merak ediyorum nasıl tutuluyor.
Düşürüyormuş. <laughs> Çok tatlı aslında.
Ya özürlü gibi dur, tutma. Canım. Hı.
Azra biliyor musun? Dolu Kadehi Ters Tut konserinde bizi dövüyorlardı az da.
Kim dövüyordu?
Sebep? Pardon.
Kim dövüyordu lan?
Bak şimdi şöyle burada duruyoruz mesela, tamam mı? Bunlar da yanımızda duruyorlardı.
Abi şuradaki espresso bar ne kadar güzel.
Sonra biz bunların önüne geçip böyle dolaşacak evet.
Harbiden.
Ondan sonra onların ilk önüne geçtik, sonra bize böyle yaptılar. Orada durmayla orada durmanın farkı ne?
Azıcık daha uzatabilirsin bu arada.
Yaptılar bize.
Pekala.
Daha rahat.
Sonra biz dedik sizin ağzınıza sıçarım.
Beyza kafana gelecek.
Sonra biz de dedik sizin ağzınıza sıçarım.
Durdurdun mu? Hayır yok, tamam.
<laughs>
Komik.
Ya yemin ederim.
Bir şey söyleyeyim mi? Şuranın manzarası güzel.
Yüzüm.
Şuradaki espresso hep çok tatlı. Hoşuma gitti.
Bir şey söyleyeceğim, nereye gidiyoruz?
Buradan yoldan değil, sahil yolundan gideceğiz.
Görmek ister misiniz?
Şey almışsın.
Sen ortaya geç o zaman.
Pekala.
Ben gözükmek istemiyorum.
Tamam da hep ben mi tutacağım bunu?
Ya Allah belanızı versin.
Şimdi o mekanı bulursak hayat daha güzel olacak.
Ay yemin ederim var ya.
Moda, ama bir dakika, şu an buradan gideceğiz.
Yani tüm Türkiye'yi rezil ettin.
Ya ne alaka? Bir dakika, burası modanın şeyi.
Arkada mı?
Canım çekti. Vazgeçilmezsin ama. Biz bir yere girdik ama arkadaşlar şu an çok gizemli ve çok <laughs>
Şu an neredeyiz biliyor musun?
Issız sokaklarda dolaşıyordu.
elimize bir adam çekiyordu.
Hayır, güneşin
Güneşin kavuran sıcakları yüzümüze vururken.
gözüme gelmesi küfür ediyorum.
<laughs>
<laughs> Alarmı kapattım.
Güneşin gözü.
Hiç arkadaşınız olmamış.
Bence biz dönelim ya. Şey diyeyim, bence biz dönelim.
Ya.
Çünkü yani böyle ilerletiyor.
Neden? Bak bence birine soralım.
Bizim yukarı çıkmamız lazım. Bak gelin. Bizim o geldiğimiz yerin diğer tarafına gitmemiz gerekiyormuş. Pizzaya ulaşabilmemiz için. Bak. Arkadaşlar biz biraz enerji toplamak için.
Abi burada burger falan yok mu? En azından oraya gidelim. Pizza yemek zorunda değiliz. Pizza içip Fenerli'ye gidip tekrardan buraya mı geleceğiz?
Yok olsaydı zaten girecektik.
Buraya gelmeyeceğiz. O tarafta olacağız. Biz şu an buraya yanlışlıkla geldik.
Hayır, karaoke ne tarafta? Bana onu söyle.
O tarafta, bizim indiğimiz yerde. Buralarda değil.
Ben niye mal gibi çıkıyorum?
Mal olduğun için.
Mal olduğum için.
Gel biraz.
Vurma.
Rezil.
Çok mu yüksek oldu?
Burada bir tane Espresso Lab var şurada.
Duymuyorlar ki.
Çok göremiyorsunuz.
Espresso değil, espresso.
<laughs> Ama siz göremiyorsunuz.
Ya okumayı da mı bilmiyorum?
Espresso.
<laughs> Hadi tamam. Hadi kalkın.
Hayır, biraz da
Biz pizza aldık böyle. Ben bir tane aldım. Bunlar çok açmış. O yüzden iki tane aldılar. Çok açmış.
Gördüm. Ben yanlışlıkla kağıda da sıktım. O mayonez mi? Renk sos mu?
Ranch sos.
Evet.
Ben şöyle büküp yiyeyim bari.
Çok kötü tadı geliyor mu? Bakayım mı tadına?
Şu benimkini de biraz al.
Şu an istemiyorum. Adam gelip gidip bütün
Çok az geliyor.
yiyorum yiyorum. Azra ikinci pizzasını yiyor. Ben bir tane yedim ve doydum yani. Bayağı büyüktü çünkü.
Ben de doydum ya.
Beyza iki tane aldı aç gözlülüğünden ama bir tanesini bitirebildi çünkü.
Ama küçük duruyordu gerçekten de yerim ben bunu akşam.
Bence büyüktü.
Karaoke'den sonra acıkırız ki.
Dikkat ha, bu ne?
Sonra bölüşürüz.
Bu ne? Bu ne bak.
Hadi yine iyisin. Ne? Ama poşet küçüktü.
Hayır ya, uçarsın.
3 lira mı yapayım mal mısın?
Paramı geri istiyorum.
Öyleli.
<laughs> Şunu şey yapıp gel.
Azra korkuyor şu an. Beyza korkuyor.
Aga ya.
Arkadaşlar yapmayın lütfen.
Şey var, özürlü gibi gözüküyor.
Bir ara Marmaray'da yapacaktım. Salak çığlık atmaz. Yani atar diye yapmadım.
Çığlık atmaktan daha çok şey diyebilirdim.
<laughs>
Ananı.
Hadi gelin.
<laughs> Yapma.
Ölüyorum anlasam. Şuraya girelim mi? Geçen girmiştik.
Bir dakika ama.
Yanlışlıkla oldu valla.
Karma.
Gel çık. Gel çık.
Bana da yapsana biraz ya. Çok korkunç.
Tamam.
Şimdi biz mekanın olduğu yere geldik.
Tamam hadi bye.
Bekliyoruz.
Boş yere bana kalma. Zaman ödemez kefareti. Öyle bir kader ki bu, öyle bir ceza bana. Bin kere vursan da ölmem, ölmem.
Bir kere vursan da ölmem, ölmem. Son bir sözü varsa hayatın kollarına asla deme asla. Böyle dans et. Gitme, beni üzme, biraz olsun hatırım yok mu? Var dinle, dinle. Yalvarıp aşkını direnmek, ağlamamak için direnmek, demek, sana elveda demek var mı? Bir ışık mahiyeti, söz söylenmez üstüne, seni vicdanın affetsin benden.
Arkadaşlar masayı çok unuttum.
Ben masaya dokunasım geliyor. Gecesi gündüzüne diye başa dönüyor. Yine mi yoksun hala da içe geliyor. Sözüne hiç bakmak ki gelebilir miyim şu an yanına? Gecesi gündüzüne diyor.
Arkadaşın sosyal pili bitti. Bitti arkadaşlar, bizden bu kadar. Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Çok acıtıyor, söyle yakmasın, vurdurtmasın. Bir bilsem sen de kızıyor musun? Yoksa gezindin mi kalpten kalbe? Sorgularım seni yanıltmasın, sana iltimas bitmez bende. Maksadın ne? Son bulsun hayat. Devam. Gözlerini göreyim. Ne var gelirdi, çat diye kaldırırım. Hatırlıyorum resimlerimizi duvarda, vermiş şarkılarda. Arkasına bakmadan çıkıp giden birisi var benim.
Devam.
Canın sağ olsun. Canın sağ. Ben çekerim.
Hadi artık.
Kader sağ olsun ben giderim. Herkese görsün diye.
Hayır ya.
Tamam. Bana kalan
Tıran bile.
Yalan.
Kır kalbimi yine paramparça kalsın. Yalnızlığım kader değil. Bunu ellerimle yazdım. Al sevgilim, kır kalbimi yine paramparça kalsın. Yalnızlığım kader değil. Bunu ellerimle yazdım.
Gülerman'dan 300, 350, 400, 450, 500 avro.
Princess değil, Gotik Prenses.
Harbiden.
Şimdi biz karaoke'den çıktık, çok eğlendik bu arada. Çünkü biz varız yani, bizim olmadığımız bir yerde eğlencesiz bir falan filan işte, anlayın.
Göreceksiniz zaten.
Çok eğlendik. <laughs> Bana dedi ki, bana bunu yap, sana pizzadan vereceğim. Bunu yapmazsan vermeyecek misin yani? Bu musun sen?
Ne olacağım bu arada? Ya da çok küçük. Ne oldu, pizzayı görünce vazgeçtim.
Sana veren var mı ki?
Varım. <laughs> Oğlum niye bakıyorsun?
Varım. Veren var mı? Bilerek yapıyorum bu arada, farkındasınızdır umarım.
Bilerek yapmıyorum. Azra'ya da verin ha.
Bana sosisi gelsin. Ben zeytin sevmem.
Var bir işe yarar da şunu çöpe at. Kafeye geldik. San Sebastian aldık. Çok güzel. Ben çok beğendim.
Bir dakika. Buradan anneme öpücükler gönderiyorum. Her videomuzu izliyor. Şevval'den nefret ediyor.
<laughs>
Öyle. Ne oldu?
Şu an ben ayrılıyoruz. <laughs> Ben ayrılıyorum. Benim vapurum geldi. Ben vapur yolcusuyum.
Beyza.
Vapura bineceğim. Beyzalara metroya binecek. Metroya gidecekler.
Lan Şevval'e ver onu. Şevval yeni almış bunu.
Ben çekeceğim mi? Öyle bakalım.
Tamam bırak.
Bir de Beyza'nın bir arkadaşı daha var, Rabia. Rabia'ya buradan selamlar. Bu videoyu izleyecektir muhtemelen. Benim büyük fanım. Bir de Rabia'nın kuzeni var. Ama onları göstermiyorum. <laughs> Göster.
Ana beğenmedim. Kıza söyleyip bıraktı zannediyorum.
Ne kadar?
Ben nasıl Mesela bir anda böyle ayı da görebilsek çok güzel olur.
Ver. Ben şimdi dönüyorum. Telefonum kapanabilir çünkü şarjım 4 ve 4'e eve yetiştirmem gerekiyor. Bu yüzden bunu daha çekemeyebilirim yani, bilmiyorum. Eve geçince anca. Bilginize.